Hocam Hüseyin Avni Kansızoğlu
Küfürde ehven-i şer tercih edilmiyor. Yani kafir olanlar arasında ehven-i şer tercih ediliyor. Birinci delili Habeşistan hicretidir. İkinci daha açık delili Mekke'den Medine'ye hicrettir. Orada bir İslam devleti yoktu. Orada da küfür vardı.
Habeş kralının önüne sorgulanmak için çağrıldığında kendi necis itikatını savunabilme adına eğilmeyen sahabeye dik duran sahabeleri delil olarak getiriyorsun.
Müslüman küfür arasında, iki küfür arasında tercih yapmaz küfür olması bakımından. Ama iki kafir arasında eğer başka bir çaresi yoksa, kalmamışsa ehven olan kafiri diğerine karşı kollayabilir.
Şirk soyut bir kavramdır. Şurada lat menat duruyor. Biz de gidip lata menata diyoruz ki sen kafirsin. Bundan daha bir saçma bir durum var mıdır Yunus? İki tane kafir var, kendisinde küfrü barındırıyor. Bu kafirler mi şirki var eden yoksa şirk mi kafirleri var ediyor? Yani Allah'ın ayetlerini demokrasiye delil getiriyorlar.
Hocam Hüseyin Avni Kansızoğlu şirkte ehven-i şer olmaz, iki şirkten birisi seçilmez diyor. Ama küfürleri olan iki kafirden bir tanesi seçilebilir diyor. Bunlara delil olarak da Habeş'e hicret eden sahabeleri, Medine'ye giden sahabeleri ve Rumlar ve Mecusilerin savaşını kıyas yaparak delil getirdiğini söylüyor. Bu konu hakkında bir açıklama yapar mısınız?
Ben o kaydı izledim, dinledim. İlk önce şunda bir karar vermeleri lazım. Siyasi partilerin yöneticileri, yani sistemi yönetenler Müslüman mıdırlar yoksa kafir midirler? Eğer Müslümandırlar diyorlarsa ehven-i şer diye bir kaideyi kullanmamaları gerekiyor. Öyle değil mi abi? Yani şimdi Müslüman görüyorsa, yönetim sistemindeki başındaki adamlar Müslüman görülüyorsa ehven-i şer kaidesini bunların üzerinde kullanmaya gerek yok. Bir kere burada bir çelişki var. O kadar saçma bir yaklaşım ki kardeşler. Şirk soyut bir kavramdır. Öyle mi? Yani ben geçenlerde de örnek verdim. Dedim ki şurada lat menat duruyor. Biz de gidip lata menata diyoruz ki sen kafirsin. Bundan daha bir saçma bir durum var mıdır Yunus? Şimdi lata menata davet edenler mi şirki var ediyor? Veya iki tane kafir var, kendisinde küfrü barındırıyor. Bu kafirler mi şirki var eden yoksa şirk mi kafirleri var ediyor? E öyleyse iki kafirden biri seçilir ama iki şirkten biri seçilmez demek medreseye yeni başlamış talebelerin bile söylemeyeceği bir kıyastır yani. Benim Huzeyfe'ye söylesen saçmalama baba der yani. Onun için siz iki kafirden birini seçerken bu şirki var eden, şirkin devamını sağlayan adamı seçiyorsunuz zaten. Latı menatı seç diyen kim sana? Şirki var eden kafirlerdir. Çok cahilce bir yaklaşım. Yani bunların tevili o kadar geniş bir kapıya sahip ki Mu'tezile bunlar gibi tevil yapmamıştır. Hariciler bunlar gibi tevile gitmemiştir.
Hiçbir fırka bunlar gibi kıyamete az bir zaman kala bu taifeler gibi artık bu kadar fasit tevile kaçmamıştır yani. Yok eğer biz kafirdir diyorsak, yani parti yöneticileri, destekledikleri parti yöneticileri kafirdir diyorsak o zaman ehven-i şer kuralının hakkını vermemiz gerekiyor. Daha önce de söylediğim gibi matematik usulünün bir kuralı vardır. Maslahat kaidesinin bir kuralı vardır. İstinbat etmenin, ayetlerden istinbatta bulunmanın bir usulü ve bir kuralı vardır. Yani ehven-i şerin de kendi sınırları ve kuralları vardır. Ama biz bakıyoruz ki bu adamlar bize delil olmak için bunu sunmuyorlar. Tamamen tebaasını ayakta tutabilmek için bu şekilde kayıtlar yapıyorlar. Yani biz bir cemaatiz, birileri bir şey söylüyor bizim inancımız hakkında. Ben sizi tutabilmek için bir şeyler söylüyorum. Bunlar bunu yapıyor şu anda. Bu yoksa bize karşı delil olduğundan dolayı değil. Çünkü kendisi de biliyor ki iki tane kitap okumuş bir adam normalde bunu farklı bir fıkıh kaidesinde, fıkıh gerektiren bir meselede böyle bir kıyas yapılsaydı iki tane kitap okuyan adam bu adamın ne kadar zır cahil olduğunu anlayabilirdi. Ama öyle başlıklar atılıyor ki, yani bunların gözü o kadar kör ki ince bir ilim, ince bir detay, işte Allame-i Cihan Hüseyin Avni. O, o söylemişse tamam. Yani sevgi şeriatın önüne geçmiştir her zaman. Onların tebaasında böyle. Müthiş bir ilim. Vallahi yaptığı kıyasa, yaptığı istinbata, getirmiş olduğu kaideye, kurala göre cahilliğin daniskası yani. Ben daha önceki dersimde de söylemiştim. Ehven-i şer kaidesini ne diyor? İki şirkte seçenek olmaz diyor. Yani hafif kafir veya şiddetli kafir olamazsın diyor. Şimdi burada mütabık kalalım diyeceğim ama mütabık kalamıyoruz. Çünkü münazarada ehven-i şer kaidesini iki tane şirke getiren bir zattır kendisi. Yine müntesip olduğu İsmail Ağa safını ve rengini belli etmediği, kendisiyle İsmail Ağa cemaatinin bağlantılı olduğunu söyledi değil mi? Bunlar iki şirkten birinin seçilebileceğine dair ehven-i şer kaidesini kullanıyorlar. Ama tevil kapıları geniş olduğu için hayır biz hiçbir zaman böyle demedik. Küfrü kendisinde barındıran iki kafir için söyledik. Tamam, biz de diyoruz ki varsayalım böyle söylediniz. Başından beri böyle söylediniz. Öyleyse hafif olan kafiri bu kaideye göre seçmeniz, ağır olan kafiri seçenleri kafir olarak görmeniz zaruri bir durumdur. Bu bir zarurettir yani. Bak ne diyorum? Bu bir zarurettir. Bu kaideye göre kafir demek zorundasınız. Çünkü matematik usullerinin dışına çıkarsanız çıkan sayı batıl bir sayı olmuş olur. Eşittir şu diye çıkan sayı batıl bir sayı olmuş olacak. Dışarı çıkamazsın. Ehven-i şer kaidesinin de kurallarını uyguluyorsan dışarı çıkamazsın. İki, Medine'ye hicreti ve Habeş'e hicreti delil olarak gösteriyor. Böyle bir kıyas yapıyor. Yani bir kafire eman vermek veya bir kafirin emanına girmenin Allah'ın teşri hakkını bir beşere vermeyle ne gibi bir bağlantısı vardır?
Hiçbir bağlantısı yoktur. Yani Ebu Bekir ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girerken müşriklerin emanı altında girmediler mi? Girdiler. Hatta Ebu Bekir'e kıraatı yüksek sesle söylüyor ve onu dinleyenler çok olduğu için emanının altına girdiği müşrik ona şunu dediğinde, ey Ebu Bekir, senin namazda sesli kıraat okuman Mekkeli liderleri rahatsız etti. Onun için bundan sonra sessiz kıraat yap dediğinde Ebu Bekir ne dedi? Senin emanından çıktım dedi, Allah'ın emanına girdim. Yani Habeş kralının önüne sorgulanmak için çağrıldığında eğilmeyen sahabeye kendi necis itikatını savunabilme adına eğilmeyen sahabeye dik duran sahabeleri delil olarak getiriyorsun. Vallahi bunun söyledikleri bize delil değil, İslami ve şer'i bir delil değil, sadece tebaasını tutmak için mücadele ettikleri bir durumdur. Ben sevgisini veya yaşam biçimini bu şekilde hocalarına endeksleyen, yani eğer ben şeriatın dışında bir şey söylüyorum da sizler de bana tabi oluyorsanız sizlere yazıklar olsun. Eğer ben Allah'ın ahkamına uymayan bir şey söylüyorum da sen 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 bana ittiba ediyorsan vallahi sizlere yazıklar olsun. Sizin ne çok cömertliğiniz sizi kurtarır, ne çok baba yiğitliğiniz sizi kurtarır, ne çok takvalı olmanız sizi kurtarır. Eğer ben şeriata uygun bir şey söylemiyorum da siz bana ittiba ediyorsanız, vallahi yazıklar olsun. İşte ben de diyorum ki sevgisini, nefsini, yaşam biçimini, muhabbetini, sohbetini, vefasını öngörerek Allah'ın dinini arkaya atarak bu şekilde ittiba edenlere de yazıklar olsun. Güneş gibi biliyor ki bazıları bunun böyle olmadığını. Sahabeyi kendi necis itikadına delil getirmek ve cemaatini ayakta tutabilmek için söylenen boş sözlerden başka bir şey değildir. Nasıl olur da emanı ilgilendiren bir meseleyi teşri hakkını bir beşere vermek olarak kıyas yapabilirsiniz? İki, Rum suresini getirerek delaleti zanni bile olmayan bir nuzul sebebini muhkem olan ayetlere nasıl tahsis edilir? Bir nuzul sebebinden nasıl bir illet tespit edilebilir de o illetle tahsis yapılabilir? Ne için sevindiler? Tefsir uleması Allah'ın Rumlar mecusileri yenecek sözünün açığa çıkmasından dolayı Müslümanların sevindiğini söyleyen alimler var. Dikkat edin bak. O kadar çok rivayet verilmiş ki bu konu hakkında. Tefsir uleması ne için sevindiğini dahil tartışmış. İki, diyelim ki burada bir hakiki sevinme var. Evet, bu fıtratın gereğidir. Mazlum her zaman güçlüyü yendiği zaman fıtrat buna sevinir. Öyle değil mi? Güçsüzün her zaman güçlüyü yenmesi, bertaraf etmesi fıtri olarak kişiyi sevindirir. Peki bu sevginin kafirleri dost edinmeyle, demokrasiyle yönetmeyle veya demokrasiyle yönetenlere rey vermeyle ne gibi bir bağlantısı var?
Allah'ın hakkını, teşri hakkını birine vermeyle ne gibi bir bağlantısı var? Üç. Zanni olan bir meselede muhkem olan bir ayete tahsis yapılmaz. Bu asli bir kaidedir. Nuzul sebebini siz sadece ayeti anlayabilmek için bakarsınız. Nuzulün içerisinden bir illet tespit edilip ayet mi tahsis edilir? Hangi alim, hangi mezhep imamı, selef, halef böyle bir şey söylemiş? Mümkün değil. Bu ne demek sonuç itibariyle? Bunlar diyor ki Allah'ın ayetlerini delil getirerek Rum suresinin başındaki ayetlere göre demokrasiyle yönetilebilir sonucudur bu. Yani Allah'ın ayetlerini demokrasiye delil getiriyorlar. Bu tevil nasıl bir tevildir biliyor musunuz kardeşler? لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem diyen, Meryem oğlu İsa Allah'ın oğludur diyen böyle saçma bir tevile gidip de kafir olanların durumu gibi bu tevili yapanlar da onlar gibi kafirdirler. Hristiyanlar bakın Kur'an'da da Allah sizi biz yarattık diyor. Öyleyse Allah üçün üçüncüsüdür diyen Hristiyanların itikatı gibi bir itikata sahip, onların yapmış olduğu batıl teville ehli sünnetin üzerinde icma ettiği kafirler gibi bir kafirdirler. Bu şekilde ayetlere istinbat yapan, ayetlere bu şekilde zanni dahil olmayan ayetleri delil getirerek Allah'ın hukuk sisteminden başka hukuk sistemiyle yönetilebilir kaidesini koyan, bunu söyleyen kim olursa olsun Yahudiler ve Hristiyanlar gibi kafirdirler. Ve onlara kafir demeyen de aynı şekilde kafirdir. Yani tevilin de üç aşaması vardır ya. Geçerli bir tevil, bidata sokacak bir tevil, bir de geçersiz, fasit, seni Yahudi, Hristiyan, Mu'tezile gibi kafir yapacak bir tevil. Vallahi kim bunu söylüyorsa bu şekilde bir istinbat, bir fetva ki alim niteliğinde bir adam söylüyorsa bunun hiç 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 cehaletini dahi konuşamayız. Hani onlara göre avamdan biri yapsa diyorlar ya cahildir, dinin asıllarında bile cahildir. E, alim olunca hiç olmaması lazım onlara göre. Onun için bu Hüseyin Avni'nin getirmiş olduğu bu kıyas ne kıyastır ne bir istinbattır. Bunun ilimle, irfanla bir alakası yok. Vallahi bunu ben başka bir fıkhı ilgilendiren meselede ben söyleseydim belki bu kıyasla böyle bir zır cahillik olur mu diye propaganda yaparlardı. Siz öyle pof poflama sözlerle, tavana yukarı çıkarma sözlerle şu kadar alim, bu kadar alim diyerek gaz vermeye devam edin. İnancınızı, itikatınızı bu minvalde pekiştirmeye devam edin. Göreceğiz. Yani Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkınca kim kimin cehenneme doğru gittiğini bu hal üzere ölürseniz diyorum. Allah hidayet etsin diyorum. Lakin bu hal üzere de ölürsek Allah ikimiz ve iki topluluk hakkında kararını verecek. Daha önce de dediğim gibi kim bu kaide üzerinden isminin Müslüman olmadığını, kafir olduğunu iddia ediyorsa ve hafif kafir, şiddetli kafir diye bir kural yoktur iki şirkte. Tekrarlıyorum.
Hüseyin Avni öyle diyor ya, evet biz de öyle diyoruz. Lakin küfrü barındıran iki kafirde seçim yapılabilir diyorsa, hafif olanı seçtiğiniz anda şiddetli olana verenlerin, yani bugün diğer partilere verenlerin hepsinin zaruret gereği kafir olduklarını söylemek zorundasınız. Selam hidayete tabi olanlara, Allah Azze ve Celle'nin dinini ayakta tutanlara, Allah'ın hakkını savunanlara, beşerin hukukunu savunanlara da Allah hidayet etsin. Hidayet etmesi onları helak etsin. Allahümme amin. Selamun.